Evet sevgili dostlar, size bugün ayran nasıl yapılır onu göstereceğim. Alet, edevat, herhangi bir makine, cihaza gerek yok. Sadece ihtiyacınız olan tek şey içerisinde bir miktar yoğurt olan yoğurt kabı. Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi bunun içerisine yaklaşık iki santimetre e, yüksekliğinde bir yoğurt var. Şimdi öncelikle bunun ağzını sıkı sıkı kapatıyoruz. Şöyle sıkıca kapattık arkadaşlar. Ve tekrar ellerimizle buradan tutuyoruz çünkü çalkalayacağız bunu. Eğer iyi yapmazsanız sağa sola sıçratırsınız. Sonra fırça yemeyin. Evet. Başlıyoruz. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi tuzunu ve yaklaşık yüzde altmış ya da birebir oranına kadar suyu ilave ederek tekrar çalkalayacağız. Şöyle açtık. Evet. Bir çay kaşığı tuz. Sen şöyle geç. Ve bir miktar birebir ya da yüzde altmış oranında. Artık o size kalmış. Tekrar arkadaşlar kapatıyoruz sıkıca. Ve çalkalamaya devam. Evet arkadaşlar. Ayran hazır. İşte bu kadar basit. Bakar mısınız arkadaşlar? Vay vay vay. Nasıl arkadaşlar? Oldukça kolay, pratik, öyle değil mi? Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.